Arkadaşlar, bu haftaki çalışmamızda sizlerle grafikler oluşturma ve grafik üzerinde yorum yapmadan bahsedeceğiz. Ee, öncelikle bir tane tablo ihtiyacımız var bu grafiği oluşturabilmek için. Çünkü grafikler tablo üzerinden yönetiliyor. Şimdi karşınızda Türkiye'deki domates verilerinin olduğu, üretim, tüketim, ihracat, ithalat bilgilerinin olduğu bir tablomuz var ve bu tablonun üstünden bazı yorumlamalar yapacağız Türkiye'deki domateslerle ilgili. Şimdi öncelikle bu tabloda hangi noktadaki grafiği görmek istiyoruz? Bunu belirlememiz lazım. Ben bu tabloda domatesin yıllara göre üretimini görmek istiyorum. Şimdi rakam olarak bunu buradan takip edebilirsiniz. Yalnız e, bunu görsel olarak daha iyi anlamlı hale getirebilmek için grafikleri kullanacağız. Öncelikle grafik çıkartmak istediğim alanı seçiyorum. Sonrasında Insert'e tıklayıp Charts'a tıklıyorum. Burada birçok grafik tarzı var. Biz en çok kullanılanlarla başlayacağız. Mesela Columns'la başlıyorum arkadaşlar. Columns'da yine size bazı seçenekler sunuyor. Ama biz tek düze gideceğimiz için, tek bir tane grafik çıkartacağımız için bu şekilde düz bir tanesini seçtim ve grafiğini çıkarttım. Şimdi grafik bize ne diyor? <clears throat> Grafik bir kere bize iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş, on altı, on yedi yıllarındaki üretimleri söylüyor. Bakın sol taraftaki sayılarla da miktarının ne kadar olduğunu belirtiyor. Mesela on bir virgül sekiz dediği iki bin on üç iki bin on dört yılına denk geliyor. on dört on beşte biraz daha artmış. on beş on altıda çok artmış. on iki virgül altılara gelmiş. Bakın biz burada domates verilerinin üretiminin yıllar içerisinde sürekli yükseldiğini görüyoruz. Ve biz bu sayede arkadaşlar bunu çok rahat bir şekilde grafik olarak kendimiz görebildik. Evet, rakam ihtiyacınız varsa o zaman tabii ki tabloya dönüp rakamları alabilirsiniz. Yine buradan çünkü net rakamları görmek sıkıntı olabiliyor. Ama siz buraya yine net rakamları eklemek isterseniz yukarıda Elements'tan, Data Labels'tan arkadaşlar buradan isterseniz sayıları üstlerine ekleyebilirsiniz. Birkaç seçenek var. Buradan isterseniz yukarıda, ortada, aşağıda seçebiliyorsunuz. Ayrıca yukarıdan yine Colors'ta uyumlu renklerden bir seti tercih ederek bunun renklerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tercih size kalmış. Şimdi burada üretim tablosunu, grafiğini oluşturdum. Excel'de bu biraz sıkıntılı ama bilgisayarda olsaydık arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir tane satırı seçip sonrasında arkasından tüketim satırını seçip mesela tüketimini de ayrıca çıkarttırabilirdik grafiğini. Yalnız şu anda mobil Excel'de bu çok e, kolay bir yöntem değil. İkincisi arkadaşlar, mesela ben bu üretimi grafik değil de bu şekilde değil de daha çizgi olarak göstermek istiyorum. Şimdi Sizin veriye göre hangi grafik türünü tercih edeceğinizi belirlemeniz gerekiyor. Şimdi grafik türlerine baktığımız zaman en çok kullanılan arkadaşlar columns var, line, pie yani pasta dilimi olanlar var. Bar var arkadaşlar. Columns'la bar'ın tek farkı biri dikeydir, biri yataydan gelir. Area var. Bu biraz daha e, altı dolu çizgiler olarak gösterir arkadaşlar. Bir de scatter var ki bunu çok büyük verilerde kullanılıyor. Çok fazla miktarda veri varsa kümelenmeyi tespit etmek için daha çok kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi biz bu sefer line'ı seçeceğiz. Yıllar içerisindeki değişimi görmek için. Line'da da yine size bazı seçenekler sunuyor. Bakın burada yüzdelik mi istiyorsunuz, rakamsal mı istiyorsunuz, bazı veriler var. Buradan bir tanesini seçtim. Sol yukarıdakini. Burada çünkü direkt rakamları gösteriyor ve yıllar içerisinde bakın arttığını biz burada daha rahat gördük. Evet, buradaki grafikte de bunu görebiliyorduk. Ama çizgi grafikte ben daha rahat gördüm. Demek ki bir şeyin artıp azaldığını ya da süreç içerisinde e, ki durumunu izlemek için grafik çizgi bizim için burada daha verimli. Şimdi biraz daha işi büyütelim ve ben tüketim, ithalat, ihracatın tek bir grafik üstünde nasıl süreç içerisinde ilerlediğini görmek istiyorum. Ee, burada tüm tabloyu seçip yalnız kişi başı tüketimi seçmiyorum. Çünkü onda kilogram hesabı, e, diğerleri bin ton hesabı olduğu için farklı anlaşılabilir. Buradan insert'e geldim ve Recommended'a geldim. Arkadaşlar, recommended demek önerilen grafikler. Excel sizin seçtiğiniz veriye bakıp ne tür grafikleri kullanabileceğinizi kendisi belirliyor, size öneriyor. Her zaman verimli sonuçlar çıkartmıyor ama genel olarak hızlı ilerlemek istediğiniz noktalarda ihtiyacınızı karşılayabiliyor. Şimdi biz burada çizgi grafiklerin birçok alanı göstermesi için ve daha verimli olabileceğine bahsetmiştik. Yalnız burada farklı seçenekler de var. Mesela bir tane grafik üzerinde ayrı ayrı sekmeler halinde göstermiş bakın burada. Mesela maviler üretim olduğunu göstermiş. Yıllar içerisindeki artışı çok küçük gözüküyor. Bakın göz burada algılayamıyor. Bu yüzden bu bizim için verimli bir grafik değil şu anda. Delete'den sildim. Tekrardan grafiklere geldim. Mesela pasta dilimler de arkadaşlar bu noktada verimli olmayacak. Çünkü bakın bir tanesini gösterebildi. Tüketim, ithalat, ihracatı gösteremiyor arkadaşlar. Bu tür büyük tablolarda bunu göremiyorsunuz. Ama üretiminin hangisinin daha çok dağıldığını görebiliyorsunuz. Yine sildik bunu. Ve doğru alan olanlardan bir tanesi line'e geldik. Şimdi line'da bunları bize çok güzel gösterecek arkadaşlar. Yine chart title'dan seçtim. Bakın mavide üretimde bir artış olduğunu görebildim. İthalatta Gri çizgi düşmüş, yükselmiş, düşmüş, yükselmiş. Demek ki ithalat her seneki duruma göre değişebiliyor. Bu yüzden bunda bir şey söylemek zor. Yani artıyor ya da azalıyor gibi bir şey söylemek zor. İhracata baktığımızda arkadaşlar bir düşme olmuş. Bu bizim için kötü bir şey. Çünkü ihracat yapmamız demek ticaretinizin artması demek ve daha çok para kazanması, Türkiye'ye daha çok para girmesi demek. Ee, diğer bir husus, ee, bu sayede arkadaşlar biz bu tablodaki verilerin hepsini daha rahat yorumlayabildik. Ee, grafikleri biz bunlar için çok kullanıyoruz. Farklı grafik türleri var. Sadece bu kadar değil arkadaşlar. Yalnız bizim en çok kullanılan bu üç dört tane grafik türü var. Bir de eğer çok fazla miktarda sayı varsa, yani çok fazla miktarda veri varsa arkadaşlar, o zaman scatter kullanılıyor. Şimdi scatter'da farklı bir durum var. Sizin grafiğinizi noktalarla ifade ediyor. Büyük tablolarda arkadaşlar bu noktalar belli bir noktaya kümelendiğinde nerede yoğunlaşma olduğunu vesaire gibi bilgileri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine burada da bakın üretimin arttığını, ithalatın sürekli dalgalı seyrettiğini, ihracatın düştüğünü, tüketimin aslında neredeyse sabit olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. E, çok küçük değişiklikler olmuş. Bu sayede ben domatesin Türkiye içerisindeki üretim, tüketim, ihracat ve ithalat bilgilerini alabilmiş oldum. İsterseniz bir de şunu yapabilirsiniz. Kişi başı tüketimini de grafiğini çıkartabilirsiniz. Onu tek başına seçtim. Ve bu sefer line deyip yine onun grafiğini farklı bir şekilde değiştirebilirsiniz. Bakın bunu yüzdelik aldığı için daha düz bir çizgilenme oldu. Biz bunu bu sefer yine sayılarla alalım. Önceki grafiklerde olduğu gibi. Bakın bu sefer aslında kişi başı tüketimin yıllar içerisinde bir miktar düştüğünü, yalnız son senelerde biraz da arttığını görüyorsunuz. Yine buradan da arkadaşlar biz kişi başı tük-, domates tüketiminin düş-, önceki senelere göre, yani iki bin on dörde göre daha düşük olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu sayede bir tabloyu daha rahat anlayabilmemiz için farklı şekillerde grafiklerin nasıl çıkartılacağını ve bu grafiklerden nasıl bilgi alabileceğimizi öğrendik arkadaşlar. Nasıl yorumlayacağımızı. Ev çalışmanızda da yine benzer şekilde sizinle bir tablo paylaşacağım ve bazı grafiklerin sizlerden çıkartmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Ve bunları bana grafik olarak çıkartıp çalışmanızı teslim edeceksiniz.